2020, korkunun yeniden doğduğu yıl. Herkese merhaba. Bugün, aman tanrım, bugün sizin için özel bir listem var. 2020. Ne yıldı ama, değil mi? Hepimiz evlere kapandık. Dünya sessizliğe büründü. Bu durum korku sinemasından rahatsız edici mücevherlerin yüzeye çıkması için mükemmel bir ortam yarattı. Hazır mısınız? Çünkü bugün uykunuzu kaçıracak. Hadi başlayalım. Bu 5 2020 korku filmi kelimenin tam anlamıyla uykunuzu kaçıracak. Pekala, listemize bir yumruk gibi inen bir filmle başlıyoruz. The Night House. Aman tanrım, bu film. Bu film beni mahvetti. Kocası beklenmedik bir şekilde intihar ettikten sonra geride kalan Beth, göl kenarındaki o muhteşem evde kederiyle baş başa. Ama çok geçmeden yalnız olmadığından şüphelenmeye başlıyor. Geceleyin duyduğu fısıltılar, çamurlu ayak izleri. Normalde klişe olabilecek şeyler. Bu filmde öyle bir işleniyor ki tüyleriniz diken diken oluyor. Performansı, kelimeler kifayetsiz. Yüzündeki her kas keder, öfke, korku ve inkarı hissettiriyor. O sadece rol yapmıyor. Beth'in acısını iliklerinize kadar yaşatıyor. Onunla birlikte o karanlık koridorlarda yürüyüp o rahatsız edici sırları çözmeye çalışıyorsunuz. Asıl korku, kaybın ve aslında onu hiç tanımadığınızı fark etmenin dipsiz boşluğu. Negatif alan bir sanat eserine dönüşüyor. Kapı pervazları, mobilya araları, gizlenen silüetler. Film, canavarı göstermek yerine zihninizin canavar yaratmasına izin veriyor. Keder ve izolasyon. Hepimizin o yıl derinden hissettiği duygular. Fotoğraflar, planlar, notlar. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Gizem öyle yavaş ve gergin inşa ediliyor ki tırnaklarınızı yediğinizi fark etmiyorsunuz. Ve o final rahatsız edici duygu doruğa ulaşıyor. The Night House, akıllıca yazılmış, ustaca yönetilmiş bir başyapıt. Mutlaka izleyin. Tamam, şimdi vites yükseltiyoruz. Hem de ne yükseltmek? Brandon Cronenberg'in Possessor'ına hoş geldiniz. Bu film kirli, fiziksel olarak kirli hissettiriyor. İzledikten sonra duş almak istiyorsunuz. Başkalarının bedenlerini ele geçirerek suikastlar düzenleyen bir ajan, Tasya Voss. Son görevde girdiği bedenin zihni direniyor. Tasya kontrolü kaybediyor. Body horror bambaşka bir seviyede. Eriyen yüzler, parçalanan bedenler, kan ve iç organ imaları. Her görüntü kimlik kaybını vurguluyor. Bedeniniz size ait değilse, düşüncelerinizin, anılarınızın istila edilmesi. Bundan daha korkunç ne var? Klinik ve mesafeli yaklaşım. Soluk palet, film bizi gözlemci konumuna koyuyor. Sanki bir deney izliyormuşsunuz gibi. Makinelerin uğultusu, bozulan sesler, üst üste fısıltılar. İki bilincin savaşını işliyorsunuz. Gözlerinizi kapatsanız bile kaçamıyorsunuz. Herkes için değil. Hassassanız uzak durun.
Ama cesur, özgün, düşündürücü bir deneyim arıyorsanız Possessor tam size göre. Cronenberg yeni ve güçlü bir ses olduğunu kanıtlıyor. Bu film zihninize bir virüs gibi bulaşacak ve uzun süre orada kalacak. Şimdi sırada Netflix'te adeta bir bomba gibi patlayan, beni koltuğuma çivileyen His House. Korkuyla güçlü bir sosyal yorumu birleştiren nadir eserlerden. Savaştan harap olmuş diyarlardan kaçıp İngiltere'ye sığınan Bol ve Rial, hükümet onlara bir ev veriyor. Ama bu ev sorunlu. Duvarların içinde bir şeyler var ve bu şey onlarla birlikte okyanusu aşmış gibi. Sadece hayaletlerle değil, kültürel uyum, bürokrasi ve ırkçılıkla da savaş. Evdeki korku, zihinlerindeki korkunun yansıması oluyor. Sığınak olması gereken yer bir hapishaneye dönüşüyor. Dışarı düşman, içerisi kelimenin tam anlamıyla cehennem. Jump scare'lar var ama ucuz değil. Apeth ve folklore filme özgün bir soluk getiriyor. Neden bu kadar acı çektiklerini yavaş yavaş anlıyoruz. Gerçek ortaya çıktığında korku yerini derin bir trajediye bırakıyor. His House, 2020'nin en önemli filmlerinden biri. Hem korkutacak hem de düşündürecek bir film arıyorsanız mutlaka izleyin. Unutamayacağınız bir deneyim. Pekala, şimdi derin bir nefes alın. Belki de en hüzünlü ve en kişisel film, Relic. Edna birkaç gün sonra gizemli şekilde geri dönüyor ama bir şeyler yanlış. Yüzeyde perili ev gibi, ev çürüyor, lekeler beliriyor, tuhaf sesler. Asıl deha tüm bunları demansın trajik metaforu yapmasında. Kaybolan anılar, değişen kişilik, tanıdık olanın yabancılaşması, milyonların her gün yaşadığı gerçek korkular. Natalie Erica James, kasvetli ve melankolik atmosferi ilk dakikadan kuruyor. Üç nesil kadının ilişkisi, annelik, kız evlat olmak, yaşlanma. Performanslar o kadar doğal ve güçlü ki, başta küçük tuhaflıklar, unutkanlık ve garip davranışlar. Sonra labirent gibi koridorlar ve büyüyen leke doğaüstü devreye giriyor. Demansın sonucu mu yoksa kötücül bir varlık mı? Belirsizlik gerilimi diri tutuyor. Ve o final. Cesur, rahatsız edici, dokunaklı. Beni kişisel olarak çok etkiledi. Yavaş ama derin bir başyapıt. 80'lerin synth pop estetiğiyle David Lynch tarzı kabusların birleşimi gibi. Evden kaçan Sarah, para için bir uyku araştırmasına katılıyor. Bilim insanları rüyaları görselleştirebilen bir teknoloji geliştirmiş. Ve Sarah'nın rüyalarında karanlık, gölgeli bir figür var. Rüyaların mantıksız, parçalı ve korkutucu doğası inanılmaz başarıyla yansıtılıyor. O uzun koridorlar, ıssız tarlalar ve yaklaşan gölge. İlkel korkularımıza hitap ediyor. Uyku felcinin çaresizliğini mükemmel yakalıyor. Anthony Scott Burns, neonla yıkanmış loş ve melankolik bir dünya kuruyor. Electric Youth'un synth melodileri hem nostaljik hem tüyler ürpertici. Julia Sarah Stone yorgunluğu, korkuyu, umutsuzluğu bakışlarıyla aktarıyor. Onunla kolay empati kuruyoruz. Rüyalarındaki figür dünyaya sızınca biz de dehşete düşüyoruz. Rüyaların anlamı, korkuların kaynağı.
Rüya ile gerçeklik çizgisi ne kadar ince. Bilim kurgu ve korku ustaca harmanlanıyor. Hem entelektüel hem içgüdüsel. Final, tüm filmi başka bir ışıkta görmenizi sağlayan akıl almaz bir sürpriz. Kimi sevecek, kimi nefret edecek ama kimse kayıtsız kalmayacak. İşte böyle. 2020'nin uykunuzu kaçıracak 5 korku filmi. The Night House'un varoluşsal kederinden, Possessor'un kimlik parçalayan vahşetine, His House'un sosyal yorumla harmanlanmış travmasından, Relic'in demans metaforuna ve Come True'un hipnotik rüya kabuslarına. Bu filmler korkunun ne kadar çeşitli, derin ve insani olabileceğinin kanıtı. Sadece korkutmakla kalmıyor, düşündürüyor, hissettiriyor. Ve insan olmanın en karanlık yönleriyle yüzleştiriyorlar. Siz bu filmlerden hangisini daha çok sevdiniz? Yorumlara yazın, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Belki de gece lambanızın fişini bir daha çekmek istemezsiniz. Ben Gölgelerin Sesi. Işıkları biraz açık bırakın. Çünkü karanlıkta kimlerin dolaştığını asla bilemezsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şuradaki listelerime de göz atın. Tatlı rüyalar, eğer görebilirseniz.